Evet. Herkese tekrar merhaba. Yeni bir videoyla birlikteyiz. Neredeyim? Videonun açılışında da gördüğünüz gibi Arizona'dayım. Arizona'da Phoenix'e gidiyorum. Yeni bir yük bırakacağım Phoenix'e. Ancak size başlıktan da anladığınız gibi eski şirketi bıraktım. Yani şirketi bıraktım. İşten ayrıldım. Şu anda başka bir şirket adına çalışıyorum. Şirketi bırakmamdaki temel amaç aslına bakarsanız birkaç tane nedeni var. Ancak birkaç tane o nedenlerin, o birkaç tane olan nedenin en büyüğü benim işten ayrılmama sebep olan neden aslına bakarsanız son zamanlarda yük bulamıyorlardı. Yük bulamamalarının nedenini şöyle bir açmam gerekiyor aslında. Yük bulamamak ne demek? Dispatcher hizmeti yok mu? Var. Ancak son zamanlarda yük bulamadılar. Bu konuyu birazcık açmam gerekiyor, sizlerin de daha iyi anlayabilmeniz için. Şimdi son 3 hafta önce, yani bu videoyu çekmemden 3 hafta önce ya da bir ay önce JB Hunt var. Bizim sürekli çalıştığımız bir trailer şirketi aslında JB Hunt, hem de nakliye firması JB Hunt. Büyük depoları olan, yani binlerce trailer olan güçlü bir şirket. O şirketle biz aslına bakarsanız biz çalışanlar gross yapıyorduk. Bu Arizona'da da o kadar çok böyle garip garip böcekler var ki her yerden böcek çıkıyor. Atlıyorlar.
Bu JB Hunt'ı bizim şirket hesabını kaybetti. Neden kaybetti? Bir tane arkadaşımız bir yük bırakmak için bir yere gidiyor. Ondan sonra trailer'ı orada bırakıyor. Bobtail olarak oradan ayrılıyor. Başka bir yüke gidiyor sanırım. Çünkü herkes farklı farklı şeyler söylüyor. Tam olarak nedenini bilmiyorum açıkçası. Ancak söylenen bir yere gidiyor. Teslim etmeden önce trailer'dan ayrılıyor. Bobtail olarak başka bir yüke gitti diyen de var. Alışveriş yapmaya giden de var. Bilmiyorum. Şu anda ben rest area'dayım bu arada. Tır seslerini duyuyorsunuz zaten. Daha sonra bu trailer'ı çalıyorlar. <laughs> Evet. Trailer'ı başka bir truck'la geliyorlar, çalıyorlar ve başka bir yere götürüyorlar. İçinde de sağlık ürünleri satan bir şirketin mallarını komple çalıyorlar ve trailer'ı orada bırakıyorlar. Başka bir yerde buluyorlar tabii ki trailer'ı bırakıyorlar. Ve binlerce dolar zarar tabii ki. JB Hunt da tabii ki bunu affetmiyor arkadaşlar. JB Hunt da diyor ki sen benim trailer'ımı çaldırdın. Evet diyebilirsiniz ki sigortası var vesaire. Tabii ki bunlar önemli. Sigorta karşılayabilir. Hatta bizim şirkette büyük ihtimalle de zararı karşılayalım demiştir tahmin ediyorum. Ancak olaya bir de madalyonun öteki tarafından bakarsak eğer, sana bir yük veriliyor ve o yüke sahip çıkamıyorsun. Yani sana verilen trailer'ı neden bırakıp başka bir yüke veya alışverişe gidiyorsun bilmiyorum. Farklı farklı şeyler söylüyorlar dediğim gibi. Ancak başka bir yüke gittiyse bu yükü tek başına bu arkadaşımız ayarlayamaz. Sonuçta dispatcher bulmuştur. O da demiştir ki ben yükü daha teslim etmedim. Bir alanda bekliyorum demiştir. Olsun, sen trailer'ı bırak. Size verdiğim, sana verdiğim bu yeni yüke git, onu teslim et demiş de olabilir. Ya da ikinci şık, arkadaşımız oraya trailer bırakmıştır. Ondan sonra Walmart'a gitmiştir alışveriş yapmaya. Neyse. Mühim olan o trailer'a sahip çıkamamak ve JB Hunt hesabını kaybetmek. JB Hunt hesabını kaybetmek demek bizim gross yapamamamız demek. Ki konuştuğum bütün arkadaşlar da aynı şeyi söylüyor. JB Hunt gittikten sonra kimse doğru düzgün para kazanamamış. Daha doğrusu yükler, bulunan yükler azalmış, grosslar azalmış vesaire. Tabii biz daha önceden bu konuyu diğer arkadaşlarla sürekli konuşuyorduk. JB Hunt olmazsa ne yaparız? JB Hunt çok önemli bir hesap, çok önemli bir iş partneri. Bunu kaybedersek ne olur diye biz zaten çok konuştuk. Ve konuştuklarımız da başımıza geldi zaten. 2 gün yük yok. Gidiyorsun bir yük alıyorsun, 3 gün yük yok. Oralarda bekle. Tırın içindeki hayatı zaten siz de biliyorsunuz. Tırın içinde bekle.
Yani bu tür sebeplerden dolayı. İkinci bir sebep de işten ayrılmamdaki ikinci sebep de arkadaşlar, sürekli bir şey istiyorlar. Ekstra sürekli bir şey talep ediyorlar. PTI yap, videosunu gönder. Her gün gönder. Daha sonra ben göndermeyeceğimi söyledim. Buna vaktim olmadığını söyledim. Çünkü bir PTI dediğiniz 10-15 dakika sürüyor. Yani tek tek onun videosunu her gün çekmek demek. Sizler de tahmin edebiliyorsunuz zaten. Sonra dediler ki tamam Şadan Bey, haftalık gönder. Bir kere gönderdim, bir daha da göndermedim. Bunu da yapmayacağımı söyledim. Çünkü ben PTI'mi yapıyorum ve bunu şirket için yapmıyorum. Kendim için yapıyorum. Kendi sağlığım için, yani kazaları önlemek açısından yapıyorum. İkincisi violation yememek için yapıyorum. Üçüncüsü yolda kalmamak için yapıyorum. Yani bunun şirketle alakası yok. Bunu ben zaten kendim için yapıyorum. Yani tırda herhangi bir eksik olursa o PTI'yi, Pre-Trip Inspection'ı yapmasam bunun zararını ben göreceğim. Tabii ki şirket de görecek ama ben önce kendimi düşünmek zorundayım. Nasıl ki şirket önce kendisini düşünüyorsa. Yani sürekli bir şeyler talep ediyorlar. Mesela son 3 hafta 4 hafta önce de yeni bir şey çıkardılar. Biz biliyorsunuz Love's Truck Stop'lardan, gaz istasyonlarından mazot alıyoruz. Kartımızla birlikte. Her mazot aldığımızda içeriye gidip fiş alın. Biz daha önce bunu yapmıyorduk ki, yani bu nereden çıktı? Diyorum ki sizin sisteminizde gözükmüyor mu? Bütün sistemde her gün mazot aldığımız zaman sistemlerine düşüyor. Oradan görüyorsun zaten. Eğer bunların haftalık dokümanını istiyorsan veya günlük dokümanını istiyorsan veya yöneticileriniz sizi bunu sizden talep ediyorsa bunu dedim Word'den çıkarabilirsiniz. Sistemde gözüküyor. Yani saçma sapan işler arkadaşlar. Yani kendileri halledebilecekken ekstra bir şeyle ya zaten bizim hayatımız zor. Zor bir hayatımız var. Gerçekten zor bir hayatımız var. Ve bunun üstüne sürekli bir şeyler talep etmeleri açıkçası benim hiç hoşuma gitmiyordu. Sürekli şirketle tartışıyordum. Menajerlerle olsun, dispatcher'lar olsun, updater'lar olsun. Onlarla tartışıyordum. Tartışma taraftarı değildim ama bu tür farklı farklı isteklerde bulundukları için maalesef tartışmak zorunda kalıyorduk. Çünkü bizim yeri geliyor yemek yiyecek zamanımız olmuyor, uyuyacak zamanımız olmuyor. Mental olarak zaten siz de tahmin edebiliyorsunuz. Bunların üstüne ekstra bir şeyler istedikleri için ben şirketten çok yorulmuştum açıkçası. Ve şirketten ayrıldım. Yeni bir şirkete geçtim.
Türkmenistanlı bir arkadaşımızın şirketi. 35 tane tırı var arkadaşımızın. Ancak 4 gündür burada çalışıyorum ve 4 günde gördüğüm kadarıyla hani derler ya, nerede çokluk gerisini siz getirin. Burası sakin. 35 tane, yani diğer çalıştığım şirkette 100 ya da 150 tane tırları vardı. Ve çokluk bazı şeyleri getiriyordu. Burada az ve öz. 35 tane tırları var. Beni yormuyorlar, sürekli istekte bulunmuyorlar, yük buluyorlar. Amazon hesapları var, JB Hunt hesapları da var. Diğer brokerlarla da hesapları var, görüşüyorlar. İşe girdiğimden beri yük bulmakta hiçbir zorluk çektiklerini görmedim. Yük de buluyorlar. Sürekli işte ETA, ETA dediğimizde işte varış saatimi istiyordu eski şirket. Burada öyle bir şey istemiyorlar. Sadece ben söylüyorum işte bir saat sonra delivery yapacağım diyorum. O kadar. Çok fazla sıkıştırmıyorlar yani. Tabii ki işin gereği zamanında teslim alacaksın, zamanında teslim edeceksin. Ancak zaten biz bunları biliyoruz. Ben 45 yaşındayım. İşimin, sorumluluğumun farkındayım. Bunu genç arkadaşlara söylemeleri gerekiyordu. Ki ben eski şirketimde her zaman doğru zamanda ürünleri teslim ettim, malı teslim ettim. Doğru zamanla dinlendim. 3 tane inspection'dan geçtim. Bu arada 2 tanesini gördünüz siz. Ben bir inspection'dan daha geçtim. Ama onun için de tekrar bir video yapmadım. Hani inspection videosuyla da sizleri böyle bunaltmak istemedim kanalda. İki tane inspection'dan geçmiştim. Üçüncüyü de geçtim arkadaşlar. O da level 1'di. Toplamda 3 tane inspection olmuş oldu. Ondan sonra bu şirketi başka bir arkadaşın aracılığıyla buldum. İşten ayrıldıktan 3 gün sonra başladım buraya. İşte drug test, mrug test, bazı evrak işlemleri derken pazartesi günü başladım. Perşembe günü eski iş yerinden ayrıldım. Tabii ayrılırken birazcık sıkıntı oldu, tartışmalar oldu ama sonuçta ayrıldım yani. O detaylara girmeyeceğim, tartıştığım konulara. Ancak işten ayrıldım ondan sonra. İçeride sadece bir haftalık param var. Onu da muhasebeyle görüştüm. Bir ay içeride tutacaklarmış o parayı. Ondan sonra işte violation'ım var mı? İşte arkadan gelecek olan bir ticket'ım var mı? İşte kamera görüntüsü, hız cezası gibi şeylerden dolayı tutuyorlarmış bir ay. Ondan sonra herhangi bir sıkıntı olmazsa paranızı yatırıyorlarmış. Yani şirket, bu eski şirket Çalışanlarını düşünmüyor. Hep bana, hep bana, hep kendilerini düşünüyorlar. Sürekli bana. Çalışanlara bir şey vermeyelim. Çalışanlardan nasıl para keseriz? Çalışanların nasıl çalışanlardan ekstra neler isteyebiliriz? Sürekli istiyorlar ama vermeye gelince poquito. İspanyolca poquito biraz demek. Yani o yüzden ayrıldım. Şu anda şimdilik her şey yolunda gidiyor. Rest area'dayım. Arizona çöllerinde. Bu tarafta bir şey var mı? Arizona çölü. Rest area'dayım. Yarın sabah teslimat yapacağım Phoenix'e. Phoenix'e gideceğim. Bir saatlik mesafem var. Burada yatacağım, uyuyacağım, dinleneceğim, yemeğimi yiyeceğim. Yarın sabah 6'da da teslimat yapacağım. Hatta bu yeni şirket bana hemen ikinci yükü de buldu. Phoenix'ten alacağım. Maryland'e götüreceğim, Virginia'ya. Güzel, grossları da güzel, fena değil. Şöyle söyleyeyim. Ne kadardı? 2100 mile'a 4700 dolar. Gayet de güzel gross. 4700 dolar gross'u. Gayet güzel. Anlatacaklarım bu kadar. Her şeyin hayırlısı diyelim. Kendinize iyi bakın. Başka videoda inşallah görüşürüz. Hoşça kalın.